bin dokuz yüz altmış dokuz Ford Mustang, otomotiv dünyasında bir ikon olarak kabul edilen Amerikan kaslı otomobil kültürünün zirve modellerinden biridir. Ford'un bin dokuz yüz altmış dört yılında başlattığı Mustang serisinin bir parçası olan bin dokuz yüz altmış dokuz modeli, daha agresif bir tasarım ve güçlü motor seçenekleriyle dikkat çekmiştir. Öne çıkan özellikler, motor seçenekleri, bin dokuz yüz altmış dokuz Mustang iki yüz beygir gücünden başlayarak dört yüz yirmi dokuz Cobra Jet gibi üç yüz yetmiş beş beygir gücüne ulaşan V sekiz motor seçenekleriyle sunulmuştur. Özellikle Boss üç yüz iki ve Boss dört yüz yirmi dokuz versiyonları performans tutkunlarının favorisi olmuştur. Tasarım, bin dokuz yüz altmış dokuz modeli, seleflerine göre daha uzun ve geniş bir gövdeye sahipti. Şahin gözüne benzeyen ikili ön far tasarımı ve sportif çizgileri araca dinamik bir görünüm kazandırdı. Karakteristik detaylar, hızlı eğimli tavan çizgisi, arka spoiler ve ikonik Mustang logosu gibi detaylar araca hem estetik hem de fonksiyonellik kattı. İç mekan, şık bir kokpit düzeni, lüks dokunuşlar ve spor araba hissiyatını yansıtan detaylarla donatılmıştır.